Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 12 Ekim Salı günü akşam 21.23 sularındayken altın ve gümüş kısa vadeli analizimize başlıyoruz. Evet, dünkü analizde altın ve gümüşün gram tarafında dolarla beraber coşabilir demiştik ve sizlere bazı hedef noktalarını, direnç noktalarını vermiştik. Ama ons tarafında birazcık piyasanın karışık olduğunu, çarşamba ve perşembe günü verilerin önemli olabileceğini sizlere aktarmıştık. Özetle de şöyle yazmıştık. Ons altında 1756 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Yarın 1750 ile 55 arasında sıkışık geçirebiliriz. Çünkü çarşamba ve perşembe günü verilerini bekleme durumu söz konusu olabilir. Hareket o güne kadar kendini saklayabilir, bu yüzden demiştik. Şimdi grafiğe bakarsak arkadaşlar, çıplak bir sayfa açtığımızda burada ons grafiğini görüyorsunuz. Ons altın grafiğini. Buradaki hareket yine arkadaşlar yani biraz burada grafik saçma arkadaşlar. Yani burada hareketin baskılandığını veya sürekli manipüle edildiğini gözlemleyebiliyoruz. Buradaki şu hareketler normal hareketler olmadığını düşünüyorum. Burada bu kadar yüksek ne oluyor da 1780'e gidip tekrardan 1750'ye geliyor. Bugün 1770'e gidiyor, tekrardan 1750'ye geliyor. Bu hareketlerin çok anlamlı olmadığını düşünüyorum. Ve şöyle bir ufak da olsa arkadaşlar bayrak direk formasyonu şöyle üçgen şeklinde bir hareket oluşmuş durumda. Birazcık daha sıkışabilir arkadaşlar buradaki hareket. Dolayısıyla yarınki ve perşembe günkü verileri takip etmek gerekiyor. Buradaki veriler bu belirsizliğin, bu saçma hareketin, bakın burası anlamlıydı. Zaten kanalımızı takip edenler de bu formasyonu takip ediyordu. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şimdi şurada şöyle bir hareket vardı hatırlarsanız. Tamam, eyvallah. Bu 1, 2, 3 ve dördüncü de kırmıştı bunu. Kırılma noktasını hatta farklı bir renkten göstereyim. Alt noktalardan da aynı şekilde destek bulmuştuk. Hatırlarsanız 1. Buna da yeşil yapalım. 2, 3, hatta 4 bile diyebiliriz buraya. Şimdi burada arkadaşlar şu sarı kanalın kırılmasıyla beraber dikkat ederseniz bu kanalın içerisinde sarkmalar olsa da hiçbir türlü içerisinde kalmadı ve hep yukarı doğru toparlanmalar meydana geldi. Dolayısıyla biz bu hareketin aslında şunu yorumlayabiliriz. 1720'lerden 1770'ler olsun, 80'ler olsun, çok önemli değil. 1780'ler gelebileceğini zaten sizlere aktarmıştık ama buranın geçilmesinin asıl önemli olduğunu Sizlere özellikle haftalık bazda aktarmıştık hatırlarsanız ama şimdi şu hareket tabii ki birazcık sert olduğu için bunun sindirilmesi gerekiyor. Sadece bununla açıklanabilir. Bakın bu hareketten sonra birazcık hareketin sindirilmesi gerekiyor ve sonrasında tekrardan hareketin yukarı gitmesi için enerji toplaması gerekiyor. 1785'lerin üzerine çıkması için arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki hareketler yani teknik olarak veya para piyasası olarak birazcık sıkışmış gözüküyor. Dolayısıyla bir haber akışı, bir veri akışıyla beraber hareketin yukarı doğru daha çok meyillendiğini görüyoruz ama tabii ki haber akışları bu durumu bozabilir. O yüzden burada belirsiz bir grafik olduğu için tedbirli olmaya sizlere tekrardan hatırlatıyorum. Ve teknik olarak baktığımızda ise arkadaşlar biz burada 1758'lerin 57'lerin üzerinde kapatmamız, dün söylemiştik 56'ların üzerinde kapatırsak yükseliş trendi başlayabilir diye. Ben halen ümitliyim arkadaşlar. Buradaki mum grafiğine baktığımda çok hoş bir grafik görmesem de halen 1757'lerin üzerinde kaldıkça ümitliyim. Saatlik bazda grafik açtığımızda yukarı doğru tekrardan bir deneme olabilir ama 5 saatlik grafiği beğenmedim arkadaşlar. Burada 1760'ların altında bir pozisyonda kalmamız bizi tekrardan 1755'lere götürebilir. Bu da ne anlama gelir? Günlük baza geçtiğimizde 1755 ile 1760 arasında hareketimiz sıkışacaktır diye düşünebiliriz. Burada 1755 ile 1750 seviyesini şimdilik aşmış gözüküyoruz arkadaşlar. Ama 1755 ile bu sefer 1760 arasında sıkıştık. Şimdi işin özeti ons altın arkadaşlar burada belirsiz bir şekilde devam ediyor. Hatta birazdan geçeceğim ama aynı benzer durum aynı burada da ons gümüşte de mevcut. 22.3 ile 22.8 arasında sıkışmış durumda. Bunu da bahsedeceğiz. Şimdi tekrardan bizim ons grafiğine döndük. Dolayısıyla yarınki verileri takip etmek gerekiyor. 1757'lerin üzerinde kaldıkça durum iyi. 1757'lerin altında kaldıkça kötüleşiyor. Daha alt noktalara gidebilir diye yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ons tarafı böyle birazcık belirsiz. Ama yine de en son ons sinyal tablosunu gösterelim. Evet, en son 1758'den bir düşüş sinyali oluştuktan sonra 1745'lere kadar gelmiştik. Şu anda yine 1758'ler civarından tekrardan yukarı hareket oluşacak mı? Yarın görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Bunu da takip edeceğiz. Peki gram altın tarafına geldik. Gram altında da arkadaşlar şöyle bir destek direnç çizmiştik ve özetle de 510'lar zorlandı. 508 üzerinde kapattıkça da 510, 512'ler zorlanır demiştik. Şu an kaçız arkadaşlar? 511, 512 seviyesini erişmiş durumdayız. Bugün de gün içerisinde 513.8'lere kadar gelmiş durumdayız. Evet, biz burada arkadaşlar 488'ler, 490'lar kırılmasıyla beraber 500'leri, sonrasında da Ekim ayın sonuna doğru en geç 508'lerin görülmesini, hatta 510'ların da görülebileceğini sizlere aktarmıştık. Bu beklentimiz gerçekten iyi bir şekilde çalıştığını düşünüyorum ama tabii ki takdir sizlerin. Şimdi yeni hedef burada 515 ve üzeri arkadaşlar ama öncelikle burada ben 515'lerde birazcık duraksayabileceğimizi düşünüyorum. Aslında Fibo seviyelerinden yararlanmaya çalışıyorum ben ama şu tepe noktasında bir 537'leri gördük arkadaşlar. Ve bu dip noktasında da 462'leri veya 464'leri görmüştük yanlış hatırlamıyorsam, sert bir düşüş olmuştu hatırlarsanız. O noktalar çok belli olmadığı için Fibo noktaları şu an için çok net çalışmayabilir. Dolayısıyla biz burada en azından şu tepe noktalarını bakarsak 515'ler, sonrasında da 520'ler olarak adlandırabiliriz hedef noktalarımızı. Ama ben birazcık 515'lerde zorlanabileceğimizi düşünüyorum. Buradaki dolar TL'deki hareket çok önemli. Ons altın tarafındaki hareket verilerle beraber bozulmaması gerekiyor. Bunu da takip etmek gerekiyor. Ancak ben size teknik olarak şunu söyleyeceğim. 508 TL üzerinde kaldıkça yine söylüyorum, yükseliş trendi devam eder. Hedef de arkadaşlar burada yeniden 514'ler olabilir diye düşünüyorum. Ve burada da 511'lerin üzerinde kalmamız bizim trendin gücünü koruduğunu gösterir diye düşünüyorum. Şimdi özetimizi yapalım. Ons tarafında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ons altında sıkışma devam ediyor. Yarın ve Perşembe günü veriler sıkışıklığı bozabilir. 1757 üzerinde kapatmamız bizi bugün yükseliş trendine hafif, yani şöyle diyelim, zayıf yükseliş trendine sokabilir. Yine de ben bunları yazmaya çalışacağım. Destek dirençleri yazalım. Destek dirençler 1755, 1750, 1745. Direnç noktasında ise 1761 hatırlarsanız çok önemli bir seviye. 1771. Bunların hepsi de arkadaşlar bugün zorlanan, önceki günlerde zorlanan rakamlar. Bunların hiçbir tesadüf olmadığını görüyorsunuz. 1785 rakamlarını yazalım. Haber akışlarıyla beraber bu seviyelerin bir üstü veya bunların bir altı gelebilir. Bunları da takip etmek gerekiyor. Gram altında yükseliş trendi 508 üzerinde kaldıkça devam eder. 511 üzerinde kaldıkça güçlü trend olduğu anlaşılır.
Evet, 508, 510, 512 hedefimiz de geldi. Şimdi 514, 515 aralığında zorlanabiliriz. Bu durumda 508'lere doğru düzeltme olabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan bu şekilde yazdık. Ve 510, 508 daha altını yazmayacağım. Direnç noktasında ise 514, 518, 520 seviyelerini yazabiliriz. 522'de uzak tarafta dolar TL ile beraber sert bir hareket olursa burada da yine görülme ihtimali var ama yine birazcık uzak noktada olduğunu tekrardan hatırlatalım. Şimdi ons gümüş tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Ons gümüş tarafına geçtiğimizde ons altında aynı şeyleri söyleyeceğim. O yüzden uzatmayacağım. Burada sıkışık bir görüntü var. 22.5'ler 6'lar demiştik. Yine o seviyeler etrafında geziniyoruz. Hafif bir kırmızı var. Çok hoş değil grafik ama idare ediyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi ons altında birazcık daha iyi tablo olsa da bugün ons gümüşte hareket zayıf, sıkışık bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi 22.50'ler 60'ların üzerinde kalmamız iyi ama şu an için birazcık altında geziniyoruz. Yine kırmızı bir mum günlük bazda da yanmış durumda. Peki şimdi gram altın sinyal tablosunu göstermedik. Onu gösterelim öncelikle. Gram sinyaller burada 486'dan beri devam eden bir sinyalimiz var ve şu an 514'lere geldik. 14, 14'te buradan 28 TL'lik bir kar yapmış olduğu analiz sistemimiz. Teknik analizin gücü işte arkadaşlar. Evet, şimdi ons sinyal tablosuna, ons gümüş sinyal tablosuna geçersek burada da arkadaşlar 22.2'den başlayan bir yükseliş sinyali var ve 23.2'lere kadar geldi. Bu da fena değil. 1 dolar yani %5'lik bir kar bırakmış durumda. Peki gram gümüşe gelelim. Gram gümüş analizine geçmeden önce gram gümüş, peki neyse, gram gümüş analiz sayfası açıldı. Sorun değil. Sonrasında da bakarız. Evet, dünkü özette neler söylemişiz ona bakalım. Ons gümüşte yukarı trend devam etse de kritik 22.6'nın biraz altında olmamız birazcık can sıkıyor demiştik. Çarşamba ve perşembe günü verileri önemli. Neden arkadaşlar bunu söyledim? Şimdi yine şöyle temiz bir sayfa açalım. Ons gümüş tarafında. Bakın aşağı doğru bir hareket var. Ama çok net değil. Ons altındaki üçgen hareketine buradaki hareket de benziyor. Yani şuradaki sert hareket 21.4'ten 23.2'ye kadar gitti ama bunu sindirmeye çalışıyor. Yeni para gelmeyince piyasaya da ne yukarı gidebiliyor ya da elindeki mal tutan arkadaşlar da satmayınca burada kalıyor. Dolayısıyla bir haber akışına ihtiyaç var. Bu haber akışı da bugünkü hareketler aldatıcı olabilir arkadaşlar. Aşağı doğru hareketi çekip insanların malı satmasını sağlayıp yukarı doğru vurabilirler. O yüzden bu tuzaklara dikkat etmek için yarınki Veriler bizim için önemli diye düşünüyorum. Bu verilerin de nasıl olduğunu daha önce yorumlamıştık. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi döndük gram gümüş arkadaşlar. Gram gümüşte <clears throat> pardon 6.48 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. Hedefinde burada 6.55 6.61 olduğunu aktarmıştık. Şu an baktığımızda 6.60 arkadaşlar şu an bugün görülmüş seviye. Hemen hemen direnç noktamızın da olduğu noktada ve burada da hatırlarsanız şöyle bir yapıyla beraber bir kulp oluşabilir. 6.60'lar kırılsa da 6.70 hatta 6.75'lere doğru bir hareket kolaylıkla gelebilir demiştik buradaki dolar TL ile beraber. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki ons piyasası da tabii ki çok fazla baskın olduğu için, dolarla birebir baskın olduğu için gram gümüş ve gram altın üzerinde. Dolayısıyla yarınki veriler burada belirleyici olacak. Bunu da takip etmek gerekiyor. Sizlere şimdi şunu da söyleyeceğim. 6.55'lerin üzerinde kalmamız gerekiyor artık. Şu an 6.54'lerdeyiz. Bu seviyeler kurtarmaz. Bu yükselişin güçlü olması için 6.55'lerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Ancak biz 6.50'nin üzerinde kalmamız bizim için yükseliş trendinin devamını gösterir. Ama şöyle bir düzeltme yine gelebilir eğer 6.55'lerin altında kalırsak yarın. Onu da söyleyelim. Peki şimdi özetimizi yapalım. Ons gümüşte hafif satıcılı, şöyle diyelim. Yatay yükseliş trendi devam ediyor. Yarınki verilere göre yatay sıkışıklık bitebilir. Destek direnç şöyle diyelim 22.55 üzerinde kalmamız iyi olur. Destek 22.3 22 dolar, daha fazla yazmayayım. Direnç ise 22.8, 23 ve 23.1. Gram gümüşte ise yükseliş trendi devam ediyor. İkili tepenin tepeyi yani 6.61'i tekrar test ettik. Bir kuruş çok önemli değil arkadaşlar. Artık 6.55'ler üzerinde kalmamız gerekiyor ki bu hareket gücünü korusun. Ancak yine de 6.50 üzerinde kalmamız yükseliş trendi için yeterli. Trendi devamı için yeterli diyelim.
Destek direnç 6.51, 6.50 olsun ya da 6.48, 6.45. Daha altını yazmayacağım. Direnç 6.55, 6.61 veya 6.60 çok önemli değil. 6.66 seviyelerini yazabiliriz. Uzak tarafta da 6.70'i yazabiliriz arkadaşlar. Çünkü dolar TL'de bu hareketler devam ederse buralarında görülmesi işten bile değil tabii ki. Evet arkadaşlar, özetle ons altın ve ons gümüş yatay bir seyir içerisinde sıkışmış durumda. Bu sıkışıklığı bozabilecek şey yarınki veya perşembe günkü veriler olabilir. Tabii ki verilerin ne olduğunu ben bilmiyorum. Buna karşı bir tahmin yürütemem. Bazı arkadaşlar soruyor. Amerikan piyasası bile bilmiyorken bu verileri açıklayacak yapı sadece bunu bilebilir. Bunun dışında benim bilmem çok söz konusu değil diye düşünüyorum. Sizlere takip etmenizi öneririm. Genellikle 3.30 sularında oluyor bu veriler, Amerikan verileri biliyorsunuz. Bu şekilde aktardık. Gram gümüş ve gram altında da yükseliş trendi devam ediyor. Hedeflerimiz de arkadaşlar burada gerçekleşti. Başarılı bir şekilde sinyal tablomuzda devam ediyor ve son olarak da gram gümüş sinyal tablosunu gösterirsek 6.32'den beri devam eden sinyal burada 6.63'lere kadar gelmiş durumda. Bu şekilde de gösterdik sinyalleri, yatırım tavsiyesi asla olmadan tabii ki. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri açarak abone olduktan sonra sizlere videoların hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Teknik analiz video eğitim setimize katılmak isteyen arkadaşlar için burada bir mail adresimiz var. Buraya boş da olsa bir mail atarsanız sizlere otomatik cevap gelecektir. Gelmezse tekrar atabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.